Sevgili Otağ TV izleyicileri, şu an İmamoğlu Ağzıkaraca köyündeyiz. Bugün Ağzıkaraca'nın tarihi değerlerini konuşacağız. Yanımda tarihçi yazar Şamil Yazan hocamız var. Ağzıkaraca köyünün tarihinden bize bahseder misiniz?
Şimdi İmamoğlu'nun en eski köylerinden birisi bu. Yaklaşık 1500'lü yıllarda buranın ismine tarih kaynaklarda rastlıyoruz. Burası o tarihlerde Sarıçam nahiyesine bağlı gözükmektedir. Köy 1865'te kurulmuştur. Köy Türkmen bir köydür. Köy dört parçadan oluşur. Halk arasında Deli Hasan da diye bilinir. Tarsus da diye bilinir. Deli Hasan diye bilinmesi bu köyün yakınlarında bir köprü. Hasan diye birisi bir köprü yaptırıyor malları için. İnsanlar da bir mal için köprü mü yapılır diye adama deli demişler. Köyün ismi de oradan geliyor. Tarsus denmesinin sebebi de köyün sakinlerinin Tarsus'tan geldiği söylenir. Köy dört parçadan oluşmaktadır. Ekşiler, Avşarlar, Küçük Deli Hasan, Büyük Deli Hasan. Biraz sonra da mezarlığa gideceğiz. Mezarlıkta önemli bir 1920'de şehit olmuş, Ağa'nın köprüsünde şehit olmuş ve bu şehitler Ağzıkaraca köyüne defnedilmiştir. Biraz sonra oraya gidip o mezar hakkında da bilgiler vermeye çalışacağız. Şimdi Ağzıkaraca köyünde bir mezarlıkta bulunuyoruz. Hemen arkamda bir şehitlik mezarlığı var. 1920'de Kaç Kaç olayında Ovalık köylerden Ağzıkaraca'ya doğru insanlar kaçmaya başlıyor. Ağa'nın köprüsüne geldiklerinde Ermeniler tarafından şehit edilmiş. Bu şehit edilme olayı tarihten anlatılanlara göre çok feci. Yani kimisi namaz sırasında şehit ediliyor, çocuklar süngülere takılmış. Bu kadar feci bir olay. Daha sonra köylüler o şehitlerin cesetlerini bu köye getirip defnediliyor. Defnedildikten sonra bu aileye mensup. Şimdi burada yatanlardan birisini Kozan tarihiyle çok ilgili Kozan milletvekili Çamurdan Zade Mustafa'nın kızıdır. Bu burada şehit olanlardan birisi. İşte bu şehit olanları buraya getirmişler, defnetmişler. Daha sonradan bu aileye mensup avukat Mahmut Topal Gökçeli tekrar buraya geliyor daha sonralardan. Köylülerle konuşarak bu mezarın yerini tespit edip yaptırıyor. Yaptırırken doğru yaptırmış. Şehit olanların hepsinin tek tek kitabesine yazılmış. Ama zaman içinde o mezar yıkılıyor. Mezar daha sonra tekrar yapılıyor. Şu anda gördüğümüz hali. Ama burada da bir sıkıntı var. Mezara dikkat edersen 3 kişilik yapılmış. Oysa ki mezarda yatan 6 kişi var. Bu da Tarihi bir hata olarak kayıtlara maalesef üzücü bir şekilde geçiyor.
Mezarlıklarımız, şehit mezarlıklarımız biraz bakımsız görünüyor, öyle değil mi?
Evet, bu mezara dikkatlice bakıldığı zaman biraz bakımsız olduğu, Türk bayraklarının da aşırı derecede solduğu, bu yüzden bu mezara muhakkak yetkililerin ilgi göstermesi gerekmektedir. Daha önce de söyledim, mezarın kitabesinde de bir yanlışlık var. Normalde 6 kişi burada şehit olmuş, isimleri de biliniyor. Ama mezara baktığımız zaman sanki 3 tane şehit varmış gibi bir algı var. Bu hatanın da muhakkak düzeltilmesi gerekmektedir.
Milli Mücadele dönemine emek vermiş şehitlerimizin gördüğümüz üzere mezarlıkları çok bakımsız görünüyor. Yetkililer tarafından mezarlıklarımızın biraz daha bakımlı hale getirilmesini istiyoruz. Burada bulunan, şöyle hemen göstereyim, Türk bayrağımız çok eskimiş durumda. Yine aynı şekilde mezarlığımızın için çok bakımsız. Yetkililer tarafından şehitlerimizin mezarlığının biraz daha bakımlı hale getirilmesini istiyoruz.